Bir senin tutsaklık Yarı açığa aldılar. Ne oluyor? Yani senin olayın ne? Dedem senden ne istedi? Sen hastalığını biliyor musun? Biliyorsun. Epilepsi. İlaçlardan mı anladın? Sadece oradan değil. Krizler tanıdık geldi. Başka kimseye söyledin mi? Kartal'a. Sen bana niye öyle bakıyorsun ya? Nasıl? Öyle her an seni seviyorum diyecekmiş gibi. Ben sana birini hatırlatıyorum ama. Hatırlatıyorsun. Bırak onu da ben yapayım hadi. sen balıklara bak. Sözüm söz. Bugün ben de dedik hadi. 50 elini falan keseceksin şimdi çek. Ablacığım hadi gider misin artık? İyi tamam. Cık. Bak o ıslak ellerini yağ yaklaştırma patlar. Oldu. Mutfak değil çünkü burası değil mi? Mayın tarlası. Ah! Ne yaptın? <laughs> Parmağımı kestim. Dedim sana ben getir bakayım. Şey. Ah, bak görüyor musun ablamı dinlemedim diye gözüme yağ da kaçtı canım abla. Sen kocaman bir maymunsun. Bak bak kocaman bir maymun. Komik birini hatırlatıyorsun. Bir acayipsin. <laughs> Senden ricam olsun. Hastalık işini kimseye söyleme olur mu? Zaten iki kişi biliyor. Onlar bile sürekli kafamda but but but, but konuşuyorlar. Daha fazla ses çekemeyeceğim. Siz niye saklıyorsunuz hastalığını? Şimdi ben suç aleminde veliaht oluyorum. Annemle babam da öyle olayım diye evlendirmişler zaten. E tabii epilepsi, kriz falan bu alemlere ters. Peki sen bu alemlerde olmak istiyor musun? Hayalin bu mu? Değil tabii ki. Ben resim falan yapmak istiyorum ama... Aması? Bırakmayacaklar. Ben bu savaşın ortasındayım. Doğduğum günden beri bu savaşın ortasındayım. O zaman sen de kendi savaşını kendin ver. Hayat senin hayatın. Değil maalesef. Kuzey, hayallerinden vazgeçme. Seni seviyorlarsa yanında olurlar. Aile demek o demek. Bilmiyorlarsa, anlamıyorlarsa anlat. Unutma bunu. Tamam mı? Hayırdır? Veda gibi oldu işine son mu veriyorlar? Sen unutma yeter. Oğlum bugün ev biraz karışık. Yani böyle gürültü patırtı. Senin atölyeyi mi yollasak hem daha rahat çalışırız. Dedem mi geliyor? Vallahi iki dede arasında kalamayacağım bir şey diyeceğim. Adamlara söyleyin biraz uzaktan takip etsinler. Arkadaşlar korkuyor. Bir boksör çocuk varmış. Balkan cezaevinde komaya sokmuş. Haberim oldu. Sorduramışsın. Evet ama bir şey bulduramadım. Sen biliyor musun o çocuğa ne olduğunu? Yetimhaneden çıkma değil mi bu boksör Hasan? Evet. Söyleyin Balkan'a indirsin boksörü. Davada mezarıyla bir kapanmış olur. Baba, o boksör çocuğa ne olduğunu biliyor musun? Bilmiyorum. Bilmiyor musun? Yoksa benim mi bilmemi istemiyorsun? Kartal. Boksöre giden yolu bulduk. Birazdan adresini bildirecekler. Güzel. Ben hazırım. Gidebiliriz. Yolda konuşalım abi. Azen hastaneye gitmesi lazım. Eve girsen iyi olur. Hastane? Yaman babamı içeride tut. Ne demek lan evime geliyor? Hangi yüzde? Hasan! Silahımı getir! Hasan! İskender Bey siz durun. Sana mı soracağım lan? Baba sakin. Ne sakin oğlum? Ne yüzle geliyor lan bu? Hak etmeye çalışıyor seni anlamıyor musun? Kartal tamam. Usulünce davranalım. Amcamı da ararız. Cevat'la Osman'a da haber göndeririz. Barbaros Bey'in bu evde hoş karşılanmadığını onlar da öğrenir. Ne yapıyorsun? Hadi. Hadi odanıza çıkalım. Söyleyin güvenliğe, kapıları açsınlar. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.